Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 7 Temmuz 2023 Cuma, haftanın son günündeyiz. Bir borsa değerlendirmesi yapacağız. Borsada kafalar biraz karışık. Borsa yükselişe devam mı edecek yoksa bir düşüş başladı mı? Bir yorgunluk var mı? Bunu inceleyeceğiz. Fakat daha öncesinde kanalıma destek olmak adına abone olur, beğeni yapar, yorum da yaparsanız çok sevinirim. Kanalımızın desteğe ihtiyacı var. Bu destek de sizden başka kimseden gelmeyecek. Şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, borsada aslında kapanış, dünkü kapanış %0.56 olarak küçük de bir yükselişle kapandı. Fakat borsada istenilen yükselişler gelmiyor. Durgunluk, bir yorgunluk sanki var. Bu hissediliyor. Daha önceki videolarda, borsa videolarında eğer takip ediyorsanız mutlaka söylediğimi hatırlayacaksınız. 6100-6250 arasında bir düzeltme gelebilir. Fakat şimdi bunu söylerken düzeltme ya mutlaka gelecek anlamında söylemiyorum. Ayrıca borsada yönün yukarı da olduğunu söylüyorum. Yani bir düzeltme gelecek, bu çok keskin, iyice diplere varacak bir düzeltme değil. Böyle de olabilir ama benim beklentim o yönde değil, yatırım tavsiyesi olmadan. Borsada yön yukarı. Niçin yön yukarı? Arkadaşlar biliyorsunuz 2024 yılında bir yerel seçim var. Çok fazla parasal sıkılaşmaya gidileceğini düşünmüyorum. Parasal bollaşmada da bildiğiniz gibi arkadaşlar bunun borsaya yansıması mutlaka olacaktır. Enflasyonu getirecektir parasal genişleme. Bu da borsayı biliyorsunuz yukarı yönlü taşıyacaktır. Ayrıca kurda hem yukarı %30'luk bir yükseliş vardı. Daha da fazla bir beklenti var. Özellikle bu beklenti 28-30 bandına ve daha yukarısına diye düşünülüyor. Hem yorumcular açısından hem de piyasa beklentileri hem de yabancı sermayenin girmesi açısından böyle bir beklenti var. Yabancı sermaye de biliyorsunuz bu borsaya gelecek. Bugüne kadar da yabancı yatırımcı 1 milyar dolar yabancı yatırımcı gelmiş kısa bir süre içerisinde arkadaşlar. Bu da azımsanacak bir rakam değil. Daha fazla yabancı yatırımcının gelmesi de bekleniyor. Bunlar hep borsa için olumlu şeyler. Ayrıca maaş artışları yapıldı biliyorsunuz. Bunlar da işte memur maaşları, emekli maaşlarına zam geldi. Asgari ücrete biliyorsunuz devletin katılımı var. Bunlar hep parasal genişleme, bunlar hep borsaya yarayacak şeyler. Enflasyonu, kurun da enflasyon geçişkenliği var. Parasal bollaşmanın da, parasal genişlemenin de enflasyon sonucunu doğuruyor biliyorsunuz. Bunlar da hepsi borsada bilançoların TL bazında şişmesine ve karlılığa neden oluyor. Sonuçta borsa yükseliyor, yatırımcılar kar ediyor.
Bu yüzden borsanın, bunları niye anlatıyorum? Borsada yön yukarı. Çünkü şöyle yorumlar geliyor videoların altına. İşte borsa düşecek dediniz, düzeltme olacak dediniz, düşmedi gibi. Yani illa düşecek, düzeltme olacak diye bir şey yok. Sadece düzeltme olursa çok derin olmayacak, çok fazla da düşmeyecek. Yönün yukarı olduğunu söylüyoruz. Nedenlerini de açıklıyoruz arkadaşlar. Bu açıdan bazı arkadaşlarımız böyle videoların altına yorumlar yapıyorlar. Dediğimiz seviyelerdeyiz. 6100-6250 bandındayız. En yüksek borsada gelinen nokta 6207 idi. Kapanışta 6141'den oldu. Yarın ve öbür gün önümüzdeki hafta bir düzeltme olabilir. Buna hazırlıklı olunması açısından söylüyorum. İlla böyle bir şey olacak diye düşünmüyorum. Fakat olma ihtimalini de göz ardı etmemek lazım. Buna göre düşüşleri bana sorarsanız düşüşler 6000'in altına gelebilir ve bu 6000'in altına gelişler 5900 bandına kadar bir çekilme olabilir. En kötü ihtimalle geçtiğimiz direnç seviyesi olan 5750 destek olarak görülebilir. Daha da derinleşmesini, 5500'lere gelmesini beklemiyorum. Maksimum geleceği seviye bana sorarsanız 5750. Bunlar da alım fırsatı olarak değerlendirilir. Bunun için bir kısım nakitte olmakta fayda var. Bana soracak olursanız yatırım tavsiyesi olmadan ben özellikle yüksek karlılıkta olan hisse senetlerimden birkaç tanesini çıktım ve nakite geçtim. Birkaç gün, 3-5 gün izleyeceğim. Düşüşleri tekrar değerlendirmek üzere böyle bir pozisyonda devam edeceğim arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Fakat orta ve uzun vadede yatırım yapan arkadaşlarımızın hiçbir şey yapmasına gerek yok. Zaten borsada yön yukarı. Tekrar söylüyorum. Söylediğimiz sebeplerden dolayı işte bunu seçim ekonomisinden tutun maaş artışlarına, kurdaki yükselişin enflasyon geçişkenliğine kadar birçok sebebi var. Burada saydığım, sayamadığım bir sürü sebep var. Bunlar hep kurun, bunlar hep borsanın yukarı çıkması için çok geçerli sebepler. Söylediklerimin hiçbiri al, sat, tut tavsiyesi değil arkadaşlar. Kendi görüşlerim, kendi uyguladığım stratejiler. Bu yüzden kendi kararlarınızı kendiniz verin. Ben sadece durum tespiti, durum analizi yapıyorum. Buna göre kararı siz vereceksiniz. Bundan bir hafta 10 gün önce bir video yapmıştık arkadaşlar. Özellikle ne tür hisse senetlerine yatırım yapmalıyız? Bunlarda nasıl bir sonuç alabiliriz? Hangi sektörlere yatırım yapmalıyız? Bunlarla ilgili bir video vardı. Onları bir inceledim arkadaşlar. Hangi hisse senetlerini önermişiz? Önerme demeyelim. Hangi hisse senetlerini incelemişiz ve bunlar yatırım yapılabilir hisse senetleridir demişiz. Bir zaman yatırım tavsiyesi olarak söylemiyoruz. Bunlar arasında 2-3 tanesini söyleyeyim arkadaşlar size. Tüpraş önermişiz. Tüpraş gerçekten iyi bir performans gösterdi kısa sürede. 76-77'lerdeymiş videoyu yaptığımızda alınabilir demişiz. 88 lira bugün.
Yine Tofaş 232'ymiş videoyu yaptığımızda 262 TL bugün. Yine Arçelik iyi bir performans göstermiş arkadaşlar. Beyaz eşya sektörü demiştik. O da 123'lerden 138'lere gelmiş. Gıdadan yatırım yapılabilir demiştik. Migros perakende sektörü aynı zamanda 205'ten 235'e gelmiş. Yine Şok demiştik. 32, 33'lerden 37,5'lara gelmiş. Yine Ülker 33'ten 36'lara kadar gelmiş. Evet arkadaşlar, yani sonuçta bakacak olursanız hisse senetlerinin pek çoğunda yükselişler oldu. Fakat yine de bazı hisse senetlerinde daha fazla artışlar oldu. Bunları değerlendirme fırsatı bulan arkadaşlarımız olduysa iyi bir %10 ile 20 arasında bir karlılık elde etmişlerdir. Bugün herhangi bir hisseden, hisse senedinden bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Özellikle bu düzeltme konusu gündemde olduğu için böyle bir hisse senedi incelemesi yapmayı düşünmüyorum. Bir hafta kadar bir piyasaya bakmak lazım. Dediğim gibi bir kısım nakit bulunursa alım fırsatı verebilir. Yani alım fırsatı diyorum. Ben düşüşlerin derinleşeceğini düşünmüyorum. Bu yüzden alım fırsatlarını da değerlendirmek için henüz borsaya girmemiş arkadaşlarımız için bir fırsat olacaktır. Burada dövizden geçişler olabilir, normal TL'den geçişler olabilir. Gerçekten borsada belki de yakalanabilecek bir fırsat geliyor olabilir. Bunda kesinlikle yok arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan söyleyeyim. Geliyor olabilir diyorum. Fikirlerimi söylüyorum. Kendi fikrimi söylüyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir kısa borsa değerlendirmesi yapmak istedim. Sabah borsa açılmadan evvel umarım izlersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma destek vermek için abone olur, yorum yapar, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Desteğe ihtiyacı olan küçük bir kanalız. Şimdiden teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Karlı, mutlu günler dilerim.